ŞOK Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, Olağan Yüksek Divan Kurulu, Y D K, toplantısında kürsüye geldi. Transfer müjdesi verdi. Hocamızın talepleri doğrultusunda, Feyenoord maçında oynayabilecek iki yeni transferimiz sahada olacak. İmza olmadığı için isimlerini burada açıklayamıyorum, işte bonservis ve maaşları. Başkan Ali Koç'un bahsettiği isimlerin geçen sezonun ikinci yarısında çubukluyu giyen Milan Skriniar ile P S G'nin diğer bir yıldızı Marco Asensio olduğu gelen bilgiler arasında. Fenerbahçe'nin Skriniar'a on milyon euro, Asensio'ya ise on beş milyon euro bonservis ödeyeceği tahmin ediliyor. Ayrıca Slovak stoperin sekiz milyon euro, İspanyol on numaranın ise dokuz milyon euro yıllık ücret alacağı konuşuluyor. İki yıldızla da üç artı bir yıllık anlaşma yapılacağına dair iddialar var. on yedi rakamı ancak yakalanıyor. Fenerbahçe'nin U E F A'ya bildireceği listede Livakovic, Diego Carlos, Djiku, Becao, Oosterwolde, Brown, Levent Mercan, Mert Müldür, Mimovic, Amrabat, Fık, Szymanski, Talisca, Duran ve En-Nesyri ile beraber on beş yurt dışında yetişmiş oyuncu var. Skriniar ve Asensio ile bu rakam on yediye çıkacak. Jose Mourinho kimseyi dışarıda bırakmak zorunda kalmayacak. Yurt içinde yetişen sekiz oyuncu, Fenerbahçe ayrıca U E F A'ya Türkiye'de yetişmiş dört oyuncu ve altyapıdan yetişmiş dört oyuncu bildirmek zorunda. Yurt içinde yetişen oyuncular, Cenk Tosun, Eğribayat, Çağlar, İsmail Yüksek, Bartu, Mert Hakan, Oğuz Aydın, Cengiz, Kahveci. Altyapıdan yetişen oyuncular, Tarık, Yusuf, Yiğit Efe.